Su ister misin?
Yok. Sağ ol.
Ya iyice düşün. Ne yapacaksan iyi düşün.
Hiçbir şey yapmayacağım.
Onu da düşün. Ben bir şey yap yapma diye söylemedim zaten. Bak eski defterler işte ya. Yani burada açıldım, burada kapanmıyor biliyorsun. Sen inkar etsen de, görmezden gelsen de böyle biliyorsun.
Hiçbir şey açılmayacak. Hakan gördü zaten.
Ya şimdi mi söylüyorsun bunu? Ne dedi?
Hiç. Çocuk yapalım dedi.
Efendim? Yani bu mu oldu tepkisi? Sen ne dedin?
Bir şey söylememe fırsat vermiyor ki. Benimle konuşmuyor, yüzüme bakmıyor, telefonlarımı açmıyor. Pardon. Hakan arıyor. Efendim Hakan. Öyle mi? Bir şey mi olmuş? Tamam, tamam geliyorum şimdi.
Ne olmuş?
Abim hepimizi şirkete çağırıyor.
Kötü bir şey yoktur inşallah.
İnşallah gidince öğreneceğim.
Tamam. Ben hep yanındayım, tamam mı?
Tamam.
Kötü bir şey olmasın, hep yanındayım. Lütfen dikkat et. Bana haber ver. Aklın sende kalmasın. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Saçmalama.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Esra gelsene.
Yeni parfüm mü yapıyorsun?
Evet.
Versene bir koklayayım.
Tamam. Ama biraz daha dinlenmesi lazım tabii.
Selin, alabilir miyim?
Tabii.
Nasıl kokuyor sen anlarsın.
Hala çok güzel kokuyor. Hı?
Güzelmiş. Esmerlere göre tabii.
Yo, her tende farklı. Kiminde daha kalıcı, kiminde daha hafif.
Kolay kolay geçmez ama diyorsun.
Aslında sen bana dün ilan verdin.
Öyle mi? Enteresan.
Neden enteresan olsun?
Ne bileyim, boş ver, öylesine söyledim. Çok hoşuma gitti aslında.
Babam uğramıştı. Ben bir gidip bakayım. Tamam.
Allah'ım ne olur düşündüğüm gibi olmasın. Ne olur düşündüğüm gibi olmasın.
Ne oluyor Mert? Niye baban çağırdı öyle apar topar?
Gel abi gel.
Merhaba Mert.
Merhaba. Vallahi bilmiyoruz. Önemli bir şey var galiba da bakalım. Göreceğiz.
Önemli bir şey olduğu belli.
Öyle görünüyor.
Muhasebeyi de sıkıştırdık. Da onlardan da bir şey çıkmadı.
Allah Allah. Esra senin bir haberin var mı?
Neyden haberin var mı?
Esra'cığım iyi misin? Babam bizi buraya çağırdı ya onu soruyorum.
Ha, yo.
İyi birazdan çıkar kokusu.
Kartal!
Efendim?
Yok bir şey, vazgeçtim.
Vazgeçmek senin en iyi yaptığın şey zaten.
Merhaba.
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 Aşkım. Hallettin mi işlerini?
Eh.
Yaparsın sen, yaparsın.
Şirket içi toplantı sanıyordum. Seni de mi abim çağırdı?
Evet. Benim de gelmemi istedi.
Abi ne oluyor? Bir sorun mu var?
Hayır, sorun yok.
Niye bizi buraya topladın baba? Herkes merak ediyor.
Herkes Osman'la tanıştı. Osman benim çok eski dostum, arkadaşım. Hayat bizi tekrar bir araya getirdi. Kader işte. Kızı karım oldu. Akrabayız artık. Benim yaşım malum. Artık işlerle daha fazla ilgilenemeyeceğim. Selin'le hayallerimiz var. Onları gerçekleştireceğiz. İşte Osman, sen tasalanma ben ilgilenirim dedi. İkiletmedim, kabul ettim. Bundan sonra Osman da işlerle ilgilenecek.
Ne?
Nasıl yani?
Abi iyi düşündün.
Pardon ama ne sıfatla işlerle ilgilenecek bu Osman Bey?
Ortağımız olarak hisselerimin bir kısmını ona devrettim.
Şaka mı bu?
Yok artık.
Baba ciddi misin sen?
Evet. Osman'cığım gel.
Ne diyor ya?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.